Biraz final için.
Herkese merhaba. Trabzonspor Bulgaristan şampiyonu. Böyle daha az temaslı bir maç olur gibime geliyor. Yani. Çok değerli. Yeter ki gerçek performanslarını, birlikteliklerini sahaya doğru yansıtsınlar. Sezon bizim için e, birazcık e, sancılı başlamıştı. Yeni bir takımla birlikte sezonun başlangıç periyodumuz iyi olmamıştı. Ama gelişen süreçte biz oyuncularımızın potansiyeline ve kalitesine her zaman güvendiğimizi onlara da söyledik. Biz de biliyorduk. İyi çalıştık. İyi e, çocuklarımızı yönlendirdik. Dolayısıyla da sonuçta e, onların da hak ettiği bir e, final maçıyla şampiyonluğu kazandılar. Ee, öncelikle şunu söyleyeyim. Ahmet Can da bizim gurur duyduğumuz altyapımızın çok değerli oyuncularından bir tanesiydi. Her yaş grubunda olduğu gibi bu yaş grubunda da e, yine e, adından söz ettireceğine inandığımız oyuncularımız var. Poyraz da bunlardan bir tanesi. Diğer oyuncularımız gibi. E, doğru çalışmayla, doğru yönlendirilmeyle onların da e, futbol yaşantılarının çok parlak ve iyi olacağını düşünüyoruz tabii ki. Salih Malkoçoğlu, Zekeriya Berk Bulut, Ahmet Doğan Yıldırım gibi oyuncularımız orada. Ee, şöyle, öncelikle şunu söyleyeyim. Özellikle Abdullah hocamızın e, Trabzonspor'da çalışmaya başladığından itibaren şu arkamda gördüğümüz tesislerde A takımımızla birlikte yan yana aynı saatlerde çalışıyoruz. Ee, zaman zaman e, Abdullah hocamız oyuncularımızı antrenmana alarak onları görme şansı buluyor. Zaman zaman da topyekün toplantılar yaparak değerlendirme şansı oluyor. Dolayısıyla bu süreç e, burada çok iyi ve güzel işliyor. Hem Abdullah hocamızın oyuncularla ilgili bilgisi e, oluyor, hem de çocukların e, A takımla yan yana çalışmanın vermiş olduğu şevkle, heyecanla her an oraya gidebilme adına e, motivasyonlar çok güçlü oluyor. Bu onların gelişimine de çok doğru katkı sunuyor. E, dolayısıyla süreç içerisinde de karar verme durumunu daha kolaylaştırıyor. Bizim açımızdan süreç böyle gelişiyor yani. Geçmişten bugüne Trabzonspor'un altyapısı, e, akademisi Türkiye'nin en değerli, en verimli akademilerinden bir tanesi olmuştur.
Bu bugün de böyle olduğuna inanıyoruz. Dolayısıyla geçmişte çıkardığımız değerli oyuncularımız gibi bundan sonra da çıkartacağımız oyuncularımızın olduğunu düşünüyoruz. İnşallah onları da Türk futboluna Trabzonspor Akademisi ve Trabzonspor Kulübü olarak sunacağız. Özellikle başkanımız Ertuğrul Doğan Bey'in ve yönetim kurulunun bu akademi akademiye bakışı çok doğru ve güzel. Bizi çok bu konuda çok destekliyorlar. Dolayısıyla bu destek Abdullah hocamızın da yaklaşımıyla birlikte birleşince doğru sonuçlar vereceğini düşünüyoruz.